Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte uzun bir aradan sonra Pasifik oynuyoruz ve yanımda Yusuf var. Merhaba de Yusuf.
Merhaba arkadaşlar. Pasika'da çok iyi araba kullanıyorum. Şehri de bayağı bir gezdim, tozdum. Hatta kendi ev bile aldım.
Evet hadi bin Yusuf arabana. Ben dörtlümü de yaktım.
Tamam. Hadi.
Ya da yakamadım. Gel Yusuf. Gel. Arkadaşlar bu arada kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Bas gaza Yusuf. Yarışa gidiyoruz. Arkadaşlar Yusuf'la yarış yapacağız. Gel Yusuf.
Geldim.
Evet arkadaşlar biz şöyle bastık tabii gaza. Yusuf'u da bekleyelim.
Ne tarafa doğru geliyorum?
Gel bu tarafa döneceğiz. Uy.
Evet, stop diyor abi, durmak zorundayım.
Durmana gerek yok, bas direkt. On bas bas, bir şey yok.
Tamam.
Gel Yusuf. Ay yanlış değil, ha tamam. Yanlış yol diyecektim az daha. Gel buradan dönelim. Gel Yusuf. Arkadaşlar Yusuf gel. Ne yaptın?
Anam orasıydı mı?
Gel buraya.
Orasıydı.
Gel Yusuf, hadi bakalım. Yarışta bakalım kim birinci olacak arkadaşlar.
Benim arabam bence bana şaşırtma. Yormuyorum.
Bakalım kim birinci olacak, göreceğiz.
Daha görmedik ama ben birinci olurum belki.
Acaba Yusuf nerede arkadaşlar?
Onun dışında manevra yaptık abi.
Ben şu anda yarış yerine girdim. Sağa çekeceğim şimdi bir yerde. Seni bekleyeceğim. Bakalım neredesin. Evet arkadaşlar yarış için geldim.
Daha geliyorum daha.
Gel Yusuf. Seni bekleyelim. Evet arkadaşlar Yusuf'u bekleyin.
Araba yükseğe çıkamıyor da.
Neredesin?
Abi videoyu kapat kapat.
Arkadaşlar geldik. Yanlışlıkla Yusuf kapat kapat dedi ama aslında bir dakikalığına durdurabilir misin dedi. Değil mi Yusuf?
Evet.
Hadi gel Yusuf artık. Bak geri geri geliyorum. Neredesin?
Geliyorum ben.
Heh. Hele şükür seni bekliyorum. Oho.
Maşallah arabayı mahvetti.
Gel Yusuf. Uf.
Bu kim ya?
Yusuf sen arabanı spamla.
Yeni araba alacağım ben. Araba alayım ben.
Ben şuna yol vereyim. Hadi sen spamla, seni bekliyorum. Bakayım. Farlarımı kapattım, ben kaçtım. Oh iyi oldu, ona çok fena bir şey yaptım. Geliyorum Yusuf. Geldim. Hadi Yusuf. Gel bakalım. Dur ben de şöyle döneyim. Gel. Evet arkadaşlar. Yusuf buradan dön. İyi, iyi durdurdum. Yusuf o adama dikkatli ol. Gel. Oradan da gidebiliriz. Gel oradan gidelim. Gel buradan. Yusuf. Yusuf. Niye geri gelmiyor? Ya da dön. Dur dur. Ne yaptın? Arabanı park etme. Dümdüz.
Buraya park ediyorum.
Hayır, yarış yapacağız Yusuf.
He.
İlerle. Yarış mı izlemeye geldik? Gel buradan git. Dümdüz. Bas gaza şöyle. Evet. Gel Yusuf. Buradan dönüyoruz şöyle. Ne yaptın? Yusuf. Arkadaşlar biz hemen geliyoruz. Arkadaşlar hemen gidelim şöyle. O sıraya kadar hemen gelelim, gidelim. Evet arkadaşlar geldim sonunda. Gel Yusuf.
Gel. Oo. Gel buradan. Şimdi hemen yarış başlama yerini bulayım. Sen de yarış yerini bul.
Oo. Ben bunu istediğim kadar basayım.
Evet ama ilk önce yarış başlama yerini bul. Ben de bulayım.
Ama mesela hep böyle gideceğiz abi. İkimizin arabası da aynı ya.
Hı. Hemen arkadaşlar bulmaya çalışalım yarış yerini. Görebiliyor musun? Aha, buldum ben.
Ne?
Fren. Gel, bulduk arkadaşlar.
Yarış arabası yok mu bu özel?
Uf. Niye arkamdan geliyor? Arabanı benim yanıma geç. Geç. Benim yanıma yani geç. Hazır mıyız?
Hadi.
Dur bekle. Şöyle. 3, 2, 1 başla. Evet arkadaşlar, Yusuf arkada kaldı. Bu arada 2 tur atacağız bunu Yusuf.
Aa, benim için çok kolay da. Dip dibe gidiyoruz ha.
Kaza yapan Yusuf arkadaşlar.
Çok ağzımı açmayacaktım.
Gelirsin. Artık yetişebiliyorsan yetiş.
Ben yarış hilelerinde birinciyim, birinci oluyorum.
Evet, ben ikinci turdayım.
Amanım da amanım. Ben de ikinci turdayım şu an.
İkinci mi?
Aynen.
İyi, bana yaklaşmış.
Şu yanımda yani şöyle bir yer oluyor yani yarışçılar lastik takar devam eder. O oradan geçiyor.
Niye oradan geçtin ki? Ben direkt dümdüz yaptım. Zaten kazanan belli arkadaşlar, benim.
Arabam gerçekten çok kötü oldu. Arabaya yazık oldu.
Ve bitti. Birinciyim.
İkincisi de benim zaten belli oldu. Hadi, hadi tek gidelim buradan.
Neredesin?
Nerede olacağım? Yoldayım. Amanım amanım aman eme diye gidiyorum.
Başlangıç noktasına gelirsin.
Başlangıç noktasına
Aynen.
Reset çekemem ben. Reset çekmek zorundayım.
O zaman çek. Biz geliyoruz arkadaşlarla beraber.
Tamam.
Değil mi arkadaşlar, sizler birlikte? Şöyle çıkışa bizi yönlendirdi.
Ben kendi arabamla geziniyorum zaten artık bildiğin gibi. Şey neydi ismi? Şeye gidelim bizim evle.
Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geldik. Şuradan hemen döneceğiz. Şuradan dönelim. Yok ya da diğer kavşaktan mecburuz. Arkadaşlar buradan dönelim. Geldim mi?
Geldim.
Tamamdır. Ben şöyle hemen arabamı park edeyim. Neyse arkadaşlar, bugünlük bir videonun daha sonuna gelelim. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.
Bye.